Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben iyiyim. Bugün günlerden salı. Eksi dört derecede uyandık. Şimdi bugün ne yapacağız? Onu kısaca anlatayım size. Sonra hemen yola çıkalım. Bugün e, böyle mağazalardan, yani alışveriş merkezlerinden dolap toplayacağız. Hani bu soğutucu dolaplar olur ya, içerisine soğuk ürünler koyulur. Onların geri yüklemesini yapacağız. Bakalım, biraz e, zorlu adresler. Her zaman mağazalara girmek çıkmak biraz <laughs> zor olmuştur. O yüzden güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hadi videoya geçelim. Adrese yaklaştık. dört kilometrelik bir yolumuz kaldı. Leclerc mağazasına gidiyoruz. Fransa'da bayağı bir şubesi olan, her yerde mağazası olan bir kuruluş. Şimdi onlardan dediğim gibi dolapları alalım. yedi tane normalde alacağız. Bakalım hepsi var mı? Bazen içlerinden birçoğu olmuyor. Ne kadar varsa o kadar yükleme yapacağız. Daha sonra tekrar ofise arayacağız. Muhtemelen tekrardan başka bir mağaza adresi verecekler bize. Oradan da dolap alacağız. Çünkü bu bölgelere geldiğimiz zaman çoğunlukla şey alıyoruz, yani dolap topluyoruz. Bak burada da radar var. Geçen de ben buraya altmışla geçtim, patladı bana. Şimdi elli ile geçiyorum. Garanti alalım. Belli olmaz bunların sağa solu. Gerçi ceza gelmedi. Bak orada altmışla geçtim ama bir tık aşağıda panoda yetmiş yazıyor. Ben altmışla geçtim. Bir kere patladı. Bana mı patladı, başkasına mı patladı anlamadım. Ben sanki bana patladı gibi geldi bana. Hatta bayağı üzüldüm. Dedim aşağıda yetmiş yazıyor dedim. Ben altmışla geçtim. Nasıl bana radar patladı? Ondan sonra işte bazı arkadaşlara sordum. Onlar da yok dedi. Orası da ellilik yol dedi. Orada elli ile geçmen lazım falan. Hani dedim ha dedim ceza yedik yani doksan euro. Bir de puan gidiyor. Ama sonra çok şükür ceza falan gelmedi yani. Buradan çıkalım bakalım nereye denk geliyoruz. yirmi altı, üç yüz yirmi iki. Doğru. Ha, burada bana tam sağa yap diyor. Kaldırma çıkmayalım da. Heh, şöyle. Ne sis var be, maşallah maşallah.
Normalde bu bölgede bu mevsimde iyi kar, kar olur ama dediğim gibi bu sene bir kere yağdı. Ondan sonra bir daha da kar yağmadı. Bakalım. Bu hafta sonunda inşallah nasip ederse biz de kar tatiline gidiyoruz. Dört aile bir ev kiraladık. Nasip olursa hafta sonu oradayız. Şimdi bana ne diyor bu arkadaş? Nereden git diyor? Buradan mı dön diyor. Buradan, buradan döneriz de alışveriş merkezi içerisine girmeyelim. Sıkıntılı yerler ha buralar. İşte bak böyle adres yaklaştığı zaman problem artıyor. İnşallah doğru gidiyorumdur ya. Parking interde kamyon. He tamam. P L yazdığı zaman yani süper e, büyük kamyonları büyük kamyonlar için demektir o. P L yazıyor burada. Yani benzin istasyonunda kamyonlar için de yakıt alma yeri varmış. O yüzden yani gidebiliriz yani. Buradan kamyonlar gidebiliyor. Bir an şey sandım ben, otoparka mı girdik, ne yaptık? He, bak korktum ha. Vallahi şunu görünce korktum ha. Ya arkadaş. Ee buradan ben yanlış mı geldim ya? Üf, yanlış geldim tabii arkadaş. Yani arkadan dolanmam lazımdı. Beni kestirme olsun diye bu... Ulan ne adamsın ya. Ulan G P S. Bir kere de arkadaş adam akıllı bir yolu göstersen bize ne olur ya. Arkadaş ya. Of of. İnşallah doğru çıkarız bakalım. Tamam tamam, kamyonu gördüm. Sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Şimdi bir dakika. Şimdi burası livrozon yeri. Avrupa onu anladık. Ama iki tane kamyon bekliyor burada. Bunlar parking. Sen çık dayı, çık. Çık, aferin. Sen çık kardeşim. Heh. Sen çık, ben oraya gireyim. İçeri hemen soralım. Dolap var diyelim. Dolap yükleyeceğiz diyelim. İşimiz Bak buranın Livrozon yeri çok iyi mesela. Çok geniş. Ama bazı mağazalar var. Yani denk gelirse çekerim. Yani o kadar büyük mağaza yapıyorlar. O kadar güzel mağazalar yapıyorlar. Arkadaş bir kamyonu park edecek kadar bir alan bırakmıyorlar. Atla karaya seçiyoruz. Vallahi bak şok olursunuz ya. Dersin ki arkadaş buraya kamyonu sen nasıl koyuyorsun dersin yani. Biraz sert vurduk. Hadi bakalım. Çalışmaya koyalım. Şuradan kağıtlarımızı da alalım. Yüklerimizi yükledik. Ama tabii ki de e, yoluna gitmeyen bazı olaylar oldu. Onu da şöyle açıklayayım. Her gittiğimiz mağazada dolapların tamamını bulamıyoruz. O yüzden eksikler oluyor. E, romork boş olunca da firma yeni adresler gönderiyor. Yeni mağazalar gönderiyor. Onlara gidiyoruz. En son gittiğim mağazada da e, saat, şimdi şöyle bir durum var. Saat on veya on bire kadar livrozon yerleri açık mağazalarda. Onun haricinde kapalı oluyor. E, ben de en son mağazaya gittiğimde yaklaşık bir beş tane daha dolap yükleyecektim. Ama vardığımda maalesef mağaza kapanmıştı. O yüzden bana da bugün burada kal dediler. Yarın sabah yükleyeceğim. Şu an saat bire geliyor. Karnım acıktı. Dolapta neler var bakalım. Ona göre bir şeyler <laughs> yemem lazım.
Ondan sonra da bütün gün maalesef yatışa geçeceğiz. Ya böyle çok erken saatte yatmaya geçince de e, insan canı sıkılıyor. Gerçi PlayStation'ım var. Film izlerim, bir şeyler yaparım. Şöyle bir tane şeyim var. Havuç salatam var. Onu yiyeceğim. Akabinde şöyle bulgurdan tavuklu böyle bulgur bizim şeye benziyor. Bu kısıra benziyor. O var. Ufak tefek böyle şeylerimiz var. Turşum var. Bir de turşu açarız. Bir de içecek olarak gazoz, Uludağ gazoz. Yeter, Allah bereket versin. Buna da şükür. Şu kahve makinemizi yere alalım. Ki şurayı masa olarak kullanıyorum ben. Şu yukarıdan şeyimi alayım, ocağımı alayım. Ocağımı hem ocak niyetine hem de böyle masa niyetine kullandığım zaman süper oluyor. Bunu ben daha önce yemiştim. Güzeldi. Bizim aynı kısır yani. Bildiğin kısır. Tavuklusu. İçinde kapya biber de var. Ve bu zaten her zamanki gibi bizim havuç salatası. İçinde işte mayonez falan karışık. Birkaç daha sos var. Ondan sonra böyle ufak tefek bir atıştıralım. Akşama da zaten şeyde burası büyük e, Carrefour mağazası. Akşama da bakalım neler var, neler yok. Bir girip gezeriz. Burası müsait bir yer. Burada zaten genelde kalıyorum ben. Bu yani burası e, Carrefour'un arka taraf livrozon yeri. Burası geniş bir alan. Burada kalabiliyoruz. Bu problem olmuyor. Bakarsınız akşam bir et alırım. Belki balık alırım. Belli olmaz. Dışarıda yaparım. Hava çok soğuk olmazsa ona göre bir karnımızı doyurma metodu uygularız. Şimdilik bu bana yeter. Yani çok fazla bir şey aramıyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Yarın bizi neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. Saat yedi oldu. Günlerden çarşamba. Şimdi bir tane müşterimiz kaldı. Onlardan da beş tane mi ne dolap yükleyeceğim. Ondan sonra depoya doğru gideceğiz. İnşallah dolaplar vardır da başka yerden malzeme almayız. Direkt oradan yüklerim. Sonra yavaş yavaş depoya doğru geçerim. Zaten çok uzak değil. iki yüz elli kilometre var depoya uzaklığımız. Depoya vardıktan sonra da dolapları teslim ederiz. Artık sonrası Allah kerim. Güzel uyumuşuz be. Hadi gidelim.
Tekrardan herkese günaydınlar arkadaşlar. Şimdi adrese yaklaştık. Sıkıntılı haller başladı. Daracık sokaklar. Vallahi işimiz kötü. Şuradan şu yükleme yapıp gitsek Allah'ın izniyle. Başka da bir şey istemiyorum yani. Hiç sevmediğim angarya işler. Şu dolap toplama işi bu şirkette en sevmediğim iş yani. Gidiyorsun kötü adresler, sokak aralarında mağazalar. Gidiyorsun kimse yok. Muhatabını bulamıyorsun iki saat. Böyle bir düzensiz bir yapısı var yani bu mağazaların teslimat yerlerinde. İstediğin ürünü bulamıyorsun. Adam sana diyor ki yedi tane dolap alacaksın diyor. Gidiyorsun iki tanesi var. E gerisi nerede? Yok. İki taneye yükle. E ondan sonra şirket sana başka bir adres gönderiyor. Buradan yükle. E onlar da haklı. Şimdi romorku boş geri top yani getirmek istemiyorlar. Çocuklar da okula gidiyor. Fark ettiyseniz bakın buradaki tramvaylarda, işte metrolarda şey yok yani. İşe yok. Turnike yok yani. Bilet basmıyorsun. Ara sıra güvenlikler, işte biletçiler e, tramvayın içerisine girip rastgele şey yapıyorlar. E, bilet kontrolü yapıyorlar. Tabii bu biletler aynı bizim Türkiye'deki gibi aylık veya günlük, haftalık da alabiliyorsunuz. Ama biletsiz bindiysen tabii hem cezası var hem de herkes içerisinde rezil olmak var. Adamlar da biraz şeye güveniyorlar yani. Kendi insanlarına güvenme, güvenmeyi aslında kendi insanlarına güvenmeyi öğrenmişler. Öyle yok bilet al, yok bilet turnikeden geç filan olaylar yok. Aslında güzel bir şey. Adrese kaldı iki nokta üç kilometre. Daha önce bu mağazaya gelmiştim, yükledim bir kere. Ama gelirken bayağı bir zorluk çekmiştim. Çünkü gerçekten çok fazla kamyon yasaklarının olduğu bir yer. Yani istediğin sokaktan, istediğin caddeden gidemiyorsun buraya, bu adrese. Çünkü tam şehrin ortasında.
O yüzden dikkat etmemiz lazım. Allah'tan daha önce geldim. Dün de geldim. Dün geldim zaten kapalıydı mağaza. Saat on iki gibi geldim bu mağazaya. Adamlar saat onda kapatıyorlar. Yani livrozon yerleri maksimum Bau'da bazı yerler on bire kadar. Çoğu yer gece saat dörtte veya üçte başlar teslimat almaya mağazalarda. Ee, sabah işte bazı yerler dokuz, bazı yerler on, bazı yerler on bire kadar. Yani büyük, daha büyük böyle büyük mağazalar on bire kadar devam ediyor. Burası o kadar büyük bir mağaza değil. Burası da dokuzda mı onda mı ne kapatmış? Yazıyor zaten. Şu otobüsü sollayalım. Niye bekliyor orada amcam? Burada da saat yedi buçuk ama sanki gece. Zaten sekiz buçuğa kadar hava aydınlanmıyor. O da bir enteresan bir durum ya. Kışın olduğu zaman. Hadi sen de geç, sen de geç. Geç, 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 geç. Aferin size. Ben nasıl olsa döneceğim. Böyle döneyim. Sinyalimizi verelim. Şimdi şuradaki rampaya gireceğiz ama burası biraz zorlu bir etap. Monsieur, je, je mets les rampes. C'est ça? D'accord, ok. Oğlum tamam diyorsun. Bari tam götümün dibine girdin. Ulan arkadaş. Görmüyorum ki senin yüzünden rampa nerede? Böyle daracık, duracık yerlere sokuyorlar bizi koca kamyonda. Yapsanıza şunların livrozon yerlerini biraz daha büyük, biraz daha geniş.
Bizim içerideki arkadaş da Türk. Şansımıza Türk denk geldi ama yabancı olsa daha mı iyiydi anlamadım yani. Adam mutsuz mudur? Ailevi sorunlarım vardır. Yani Fransızlar vallahi bile bunlardan daha iyi yani. Mesela söyleyeyim böyle tiplerden hep. Herkes için konuşmuyorum da. Bazen denk geliyor böyle. Gidiyorsun, aa diyorsun Türk abi bizden biri. Lan diyeceğini demeyeceğine pişman oluyorsun. Hadi bakalım şimdi dolaplarımızı alalım. Sonradan da kağıtlarımızı yaparız, yola çıkarız. Allah'a şükür yükümüzü aldık. Dört tane dolap vardı, aldık onları, bitti. Romorku doldurduk. Şimdi artık dönüşe geçebiliriz Allah'ın izniyle. Şuradan şöyle bir çıkabilsek kazasız belasız. Ay. Dört tane dolap için dün gece saat öğlen on ikiden beri burada yatıyorum. Ondan sonra alamadık tabii dün. Dediler saat onda kapanıyor burası. Ondan sonra ofisi aradım. Dedim böyle böyle kapandı mağaza. Onlar da dedi ki o zaman kal orada, yarın sabah yüklersin. Öyle gelirsin. Şimdi ben çıktım. Başka bir arkadaş var. Biraz onunla da konuştuk. Marokanlı, Marokanlı ne oluyordu? Cezayirli mi oluyor? Tunuslu mu oluyordu? O şoför İtalya'dan malzeme sebze getirmiş. Şimdi ben çıktım, o park ediyor. O yüzden onun trafiği bu yüzden yani. <laughs> Ben böyle geldim, döndüm, böyle gideceğim. Çünkü dönemedim öbür türlü sağ tarafa. Millet dönüyor valla, şu arkadan gidecek, gidecekler galiba. Millet de tam iş saati, işe, işe yetişiyorlar belli yani. Milletin acelesi var. Sabredemiyorlar.
Ay, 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 ay. Burası bayağı bir dar. Burayı beklemem lazım. Karşıdan bir araba gelmemesi lazım. Gel gel. Aynen böyle geniş almam lazım ki arka tekerleri kaldırıma vurmamam lazım. Eyvallah reis. Aslında böyle yollarda sürmek zevkli oluyor ama çok dikkatli olmak lazım. Özellikle yayalara, Allah korusun. Yani bir anlık dalgınlıkta yola bir insan çıkabilir, bir çocuk geçebilir. Çünkü bizim şu sağ taraf her zaman kör nokta olduğu için yani sessiz olun. Öyle kamyonların çok dibine yaklaşmayın. Allah korusun yani. Neredeymiş bizim rotamız? Biz böyle döneceğiz. Hadi bakalım. Biraz sonra otobana bağlanacağız. Hedefimiz Metz tarafı. Kaç kilometremiz var? iki yüz altmış kilometre yolumuz var. Yavaş yavaş gideriz zaten. Öğlen gibi varmış oluruz. Tam da öğle molasına denk gelir. Arkadaki dolapları teslim ederiz. Sonra ararız şefi, ne görevimiz neyse yaparız bakalım. Kaderimize neler düşecek, nereye gideceğiz Allah bilir. Belki bugün kısa mesafe çalışırım öğleden sonra, akşam eve de gidebilirim. Yani bizim işin durumu belli değil. Ne olacağı belli değil yani şu an. Uzağa da gidebiliriz. Dediğim gibi kısa mesafe yapıp akşam eve de gidebilirim. Öğleden sonra işin rengi belli olur. Arkadaşlar şimdiki hepinize Allah'a ısmarladık. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olup beğeni de yaparsanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.